Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar hepinize. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Bildiğiniz gibi Sermaye Piyasası Kurulu'nda birçok şirketimiz halka arz olmak için bekliyor. Ee, özellikle yatırımcıları, şu anda küçük yatırımcıları halka arz olan şirketler ve bedelsiz sermaye arttıran şirketler çok fazla ilgilendiriyor ve bunlara karşı bir ilgi var. Arkadaşlar bu haberimizde Kale Seramik ile ilgili. Kale Seramik Türkiye'nin önde gelen şirketlerinden birisi, yapı marketler açısından baktığınızda, yapı şirketleri açısından baktığınızda ve bazen diyorsunuz ya, ya bu şirket de mi halka arz olmamış, hala borsada yok. Evet arkadaşlar, bazen böyle şirketler Türkiye'ye baktığınız zaman e, coğrafya coğrafya inceleştiğinizde inanılmaz şekilde böyle şirketler çok var ve bunların hepsinin bazıları hiç halka arzla ilgili bir gelişmede bile bulunmuyor. E, ama işte Kale Seramik sonunda halka arz olacakmış. Eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilecek. Çanakkale Kalebodur Seramik Sanayi'nin yüz dokuz milyon üç yüz doksan bin dört yüz altmış beş adet payı eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilecekmiş arkadaşlar. Evet, yüz dokuz milyon üç yüz doksan bin dört yüz altmış beş adet pay, e, görünen o ki şirketin kendisi gibi tahtası da oldukça büyük olacak. Ak Yatırım Menkul Değerler Liderliğinde gerçekleştirecek halka arz sonrası şirket payları Kales koduyla Borsa İstanbul Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Kales halka arz detayları şu anda şöyle arkadaşlar, taslak izahnameye göre satışa sunulacak lot miktarı yüz dokuz milyon üç yüz doksan bin dört yüz altmış beş, halka arz yöntemi eşit dağıtım, işlem göreceği pazar BIST Yıldız Pazar, halka arz kodu Kales kodu ile işlem görecek. Kale Seramik halka arzdan elde edeceği gelirin kullanım alanlarını S P K'ya sunulan taslak izahnamede şöyle yayınladı. yüzde elli Slap Sinterflex yatırımında, yüzde yirmi kredi kapamalar için, yüzde on beş sürdürülebilirlik yatırımları için, yüzde altı yurt dışı yatırımı için, yüzde beş banyo yatırımı için, yüzde dört frit yatırımları için değerlendirilecek. Kale Seramik, Türkiye'de seramik sektörünün kuruluşuna öncülük eden, Kale Seramik bu topraklarda üreten, bu topraklardan kazandığını yine bu topraklara yatıran altmış beş yıllık bir değer. Türkiye'nin ilk seramik karo üreticisi olan Çanakkale Seramik Fabrikaları Anonim Şirketi, bin dokuz yüz elli yedi yılında ilk yer karosu üreticisi olan Kalebodur Seramik Sanayi Anonim Şirketi ise bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kuruldu. Evet arkadaşlar, Kalebodur zaten e, şu anki marka bir isimdi yani. Marka dediğimiz geçmişte bir yirmi yirmi beş yıl önce e, sana yağı gibi yani, anlatabildim mi? Çünkü niye Kalebodur diye sorulurdu hep. Benim de babamın inşaat malzemeleri dükkanı vardı. Orada Kalebodur diye sorarlardı yani. Kalebodur.
marka olarak biliniyordu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kurulmuş, bin dokuz yüz elli yedi yılında da Çanakkale Seramik kurulmuş. Çanakkale Seramik duvar karosunda kalitenin adı olurken Kale Bodur jenerik marka olarak sektörde yeni bir dönemi başlattı. Çanakkale Seramik Fabrikaları Anonim Şirketi ve Kale Bodur Seramik Sanayi Anonim Şirketi iki bin yılında Kale Seramik, Çanakkale Bodur Seramik Sanayi Anonim Şirketi ismiyle tek çatı altında birleşti. Çanakkale Seramik ve Kale Bodur markaları ile üretimini sürdüren Kale Seramik yılda altmış sekiz milyon metrekare üretim kapasitesiyle tek bir alanda üretim yapan dünyanın en büyük seramik kuruluşudur. Çan'da bir milyon iki yüz elli bin metrekare açık alan ve altı yüz elli bin metrekare kapalı alan kurulu elli fabrikada üretimini sürdüren Kale Seramik yirmi altı nokta üç milyon metrekare yıl duvar, yıllık duvar karosu, yirmi sekiz nokta bir milyon metrekare yer karosu, beş nokta beş milyon metrekare granit seramik ve bir nokta sekiz milyon metrekare yıllık sinterfrek üretim kapasitesine sahiptir. Yozgat'ta beş yüz altmış iki bin metrekare açık alan ve yirmi dört bin metrekare kapalı alanda kurulu fabrika iki bin yedi yılı Haziran ayında üretime başlamıştır. Fabrika yıllık altı nokta iki milyon metrekare yer karosu üretim kapasitesine sahiptir. elli değişik ebatta bin dokuz yüz çeşit yer karosu ve altmış değişik ebatta iki bin iki yüz çeşit duvar karosu üreten Kale Seramik her yıl yaklaşık iki yüz çeşit yeni ürünü te-, tüketicilerin beğenisine sunmaktadır. Kale Seramik, Anadolu'da altmış beş yıl önce sanayinin kuruluşuna öncülük eden bir şirket olarak İstanbul Sanayi Odası tarafından açıklanan Türkiye'nin en büyük beş yüz sanayi şirketi listesinde bu yıl yüz sekseninci sırada yer aldı. Evet dostlar, şu anki taslak izahnameye göre belirtilen rakamlar, bilgiler bunlar. E, zaten önemli bir şirket ve büyük bir şirket, bunu herkes biliyor. Önemli olan bu yüz dokuz milyon üç yüz altmış bin dört yüz altmış beş lotun kaç liradan piyasaya sunulacağı. E, büyük olarak baktığınızda e, halka arz sonucuna göre kapasite ne olacak, kaç milyar liralık bir durum söz konusu ve yüzde kaçı halka arz edilecek, bunlar önemli. Fiyat da önemli. İşte fiyatın da e, şu anda verilmiyor maalesef enflasyonist bir ortamdan dolayı. Netleştiğinde S P K tarafından duyurulacağı zaman fiyat da belirleniyor. Bütün bu bilgileri Para Bilgi kanalından alabileceksiniz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edebilirsiniz. Buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak da almayınız. Ve lütfen bize destek olmak için bildirimlerinizi açınız, beğeniniz, yorumlarınızla bizim videolarımızın devamını sağlarsınız. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum.